Yok.
Şimdi detaylı ultrason eğer gebelikte bir tane takip şansınız varsa, tek bir tane bir muayeneye girmeniz gerekiyorsa benim önereceğim kesin olarak detaylı ultrason durumunda. En önemli muayenelerden bir tanesi diyeyim. Aşağı yukarı 18 ila 23 hafta civarında yapılıyor. O dönemde de bebeğin organlarının tarandığı bir ultrason detaylı bir şekilde taranıyor. Tabii sırf bebek değil, aynı zamanda anne, rahim, rahime bağlı olan damarlar, rahim ağzı uzunluğu ve birçok şey burada değerlendiriliyor. Bebekle ilgili çok fazla şey değerlendiriliyor. Bebeğin organ yapıları çok iyi bir şekilde değerlendiriliyor. İşte bu kafa içi yapılar olsun, boyun yapıları olsun, yüz yapıları olsun, kalp, mide, karın içerisindeki organlar olsun, uzuvları olsun, bunlar değerlendiriliyor. Tabii ki bunlar demek değil ki illa biz bunları değerlendirdiğimiz zaman bütün her şeyi görüyoruz. Sonuç olarak ultrasonografi aracılığıyla bir muayene yapıyoruz biz bebeğe. Bazı göremediğimiz şeyler muhakkak olabiliyor ya bazıları da gelişim sürecinde ortaya çıkabiliyor. Yani sonraki 3 ayda ortaya çıkabiliyor. Bebek de sonuç olarak anne karnında gelişmeye devam ediyor. Ama çoğu büyük anormalliği biz bu ayrıntılı ultrasonda çok net bir şekilde görebiliyoruz ve bunu da mutlaka ve mutlaka bütün gebelerimize istisnasız herkese riskli olsun,